Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Brawl Stars videosu ile karşınızdayım. Ee, bugün normal bir maç atacağım arkadaşlar. Ee, lütfen kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Ve şimdiden videoya, pardon, oyuna geçiyorum. Ee, Jessie ile gireceğim oyuna. Şu an Jessie'yi kasıyorum. Ee, rütbe on beş yapacağım. Ee, arkadaşlar diğer başka Supercell oyunlarını da burada görmek isterseniz bana söylemeyi, yani yorumlar yazarsanız sevinirim. Şöyle bir ilk chest'i e, alayım. Jacky biraz başlarda yani zor oluyor. Tabii bu çok başı değil. Ben bunu epey bir seviye kaç ne bileyim yaptım. Rico var. Şunları da alayım ben hızlıca. Bunun güzel bir özelliği, e, mesela ben şuna vuruyorum. Ondan diğerine zıplıyor. Bu çok güzel bir şey. Mesela ikisini de bir anda alabiliyorum o yüzden. Şöyle bir zehir gelmeden biz buradan bir uzaklaşalım. Şuraları bir kontrol edeyim ben. Tamam, yok sanırım. Aynen. Şöyle bir geçeyim. Ee, Rico var. O biraz sorun olabilir. Bir de ultisi var dolu. beş adam kalmış. Şöyle bir deneyeyim. Aa, Rico'yu öldür. Yo, Rico kendisi. Rico. Aa, bu Rico çok güçlüymüş. Güçlüymüş. Oha. Oha. dokuz yüklü. Ben bunu, aa, ben bunu alamam ki. üç yüküm var bir de. Kalan savaşçılar nerede? Aa, bundan arkadaş olsaydık çok güzel olurdu da. Aa, tamam, bir tanesi Nita. Şimdi bunun ultisi birazcık şey olacak. Ayısı var ya, ayısı. Ya beni sıkıştırmayın. Gidin bir gidin be. Okey. O robot onların üstüne giderse ben de onları sıkıştırıp öldürebilirim. Şimdi robot kimin üstüne geldi? Bir bakayım. Ha, Rico'nun üstüne gelmiş. Daha da güzel. Şuradan ikisi de tam bana gelmesin de. Ben şöyle bir geçeyim. Bir git. Bu nasıl ya? Şu an ultisini bırakmaması birazcık aptallık yalnız. Vurma bana. Yuh, on iki yükü var. O robot yine sizin üstünüze salsın da. Tamam tamam tamam. Tamam, birisi gitti şu an. Birisi gitti şu an. Evet evet evet. Evet. Ve winner'ım. Tamam, güzel. İlk maç çok güzel oldu. Ee, şöyle birinci olduk. Şu an Jessie rütbe on üç. Onu on beş yaparsam e, puan alacağım. yüz, yo, yüz değil. iki yüz puan olacak. Ee, şöyle o gün şey Boy'u da aldım ben. Poco'yu da çıkardım arkadaşlar. E, şu an on üç kartım var. Tiki alacağım. Ee, kaç kupadaydı Tik? dört bindi sanırım. Bakayım.
Aynen, Tik dört binde. Ee, onu da alırsam onunla yeni maçta atmayı planlıyorum. Şöyle e, başka bir modda e, şey maça gireceğim sizin için. Jessie elmas kapmacaya gireceğim. Jessie ile. Ee, tamam girelim. Arkadaşlar bu arada e, yeni bir kat e, şey karakter geleceği söyleniyor. Aa, sen de var bizim takımda, ne güzel. Bir de şey de var, skin de var. Neyse, yeni bir kart geleceği söyleniyor. Ee, Sprout, Sprout'tu sanırım, aynen. Ee, onun önce efsanevi olacağını söylüyordu Supercell. Sonradan sanırım gizemli olacağı söylenildi. Şu an tam bilmiyorum ama e, şimdilik gelmedi karakter. Tabi gizemli olursa alınması da zor olacak da. Şunu atayım. Seni alayım. Ya sen niye şeyini bırakıyorsun? Neydi onun ismi? Al bakayım. Gel, tamamdır. Gelme, gelme, gelme. Gelme. Bir ultimi doldurabilirsem çok güzel olacak. Öyle. Tamam, sonda. Sonda. Son anda. Pardon, konuşamadım. Ya bu Rico çok problem ya. Seni bir salayım ben. Ölme, ölme. Ya bir Nita. Öf, ayın ben senin. Hı? O tam sırası mıydı sanki? Vurma, vurma. O iki elması almalıyım. Ha, tamam, bu aldı zaten. Aa, çok güzel, çok güzel. Görünmeziz, görünmeziz. Sen de nereye gidiyorsun? Ne kadar zaman ki bu? Tamam, bitti zaten. Aa, yeni açtı, yeni açtı, çok güzel. Sizi alalım biz. Sizi alalım biz. Ya vurma bana, vurma bana, vurma bana. Şu an, şu an her şey ben benden asılı mı diyeyim, ne diyeyim? Aa! Aa, nasıl öldüm? Nasıl öldüm? Alın, al onu. Aferin. Aferin. Tamam da bunu bir salalım. Yanlış yere koydum ya. Vurma, vurma. Tamam, zaten ben ölürsem problem değil de. O şey on yüklü, pardon on elmaslı ölmese tamam. Bu maçta bizim oldu. Çok güzel. Şu an birinciliklerle e, devam ediyoruz maçlarımıza. Arkadaşlar Brawl Stars serisinin devamını istiyorsanız lütfen e, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dakika. E, tamam, bir oyuna, bir maça daha girile, girebilirim. E, ben savaş topunda hiç iyi değilim arkadaşlar. Başka bir Şey, buraya gireceğim. Yine Jess, Jess ile gireceğim. Şu an rütbe on beş yapmaya çalıştığım için. Evet, girelim oyunumuza. Bence Supercell'in en iyi oyunu Brawl Stars. Yani bu benim fikrim. Herkes için aynı olmayabilir ama ben hepsini de fıçıya attım, maşallahım var. Şimdi de baba bu çok güzel. Şundan dire-, diğerine zıplıyor. Yalnız bu Nita gelir ha. Gelme, gelme kız. Gelme. Ya bir git. Var ya. İnşallah ölürsün alırken. Öl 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 öl. Aa dur, öleceğim ben. Ben öleceğim, ben öleceğim. Bir dakika arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Biraz internet zayıfladığı için videoyu durdurmuştum. Ee, videoda aa, tamam, Rico'nun aa, Nita aldı, Nita. Şu an arkadaşlar bu güncellemeyle şöyle bir şey geldi. Normalde e, kaç yük varsa mesela on iki ise on ikisini de alıyorduk ama şu an artık yarısı geliyor sadece. on iki yük ise altı yük çıkıyor. Ee, yani o birazcık adalet için mi diyeyim, öyle bir şey olmuş. Vurma, vurma. Vurma bana, vurma bana. Ya bu Jacky bak ya, ne diyeyim? Ya ne diyecektim ben ya? Çok bir problem bu. Aşırı bir problem. Ee, bu maçtan sonra ya bir de yük çok fazla. Bu çok vuruyor. Gelme gelme, bak bak bak. Şey iki hamlede alıyor beni. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Ee, bunu da zaten rütbeyi atlattıracağım ben. Ee, arkadaşlar lütfen e, bana destek için kanalıma abone olup videomu likelamayı unutmayın. Gelecek videoda görüşmek üzere. Bay bay.